Herkese merhabalar, Crypto Mask'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Low Cap e, Binance Smart Chain tokenları nasıl bulunur? Bundan bahsedeceğiz arkadaşlar. Çok fazla soru geldi Telegram kanalından. E, yeni çıkmış tokenlar nasıl bulunur? Bunların güvenliklerine nasıl bakılır? Vesaire vesaire. Ve üç tane de incelememi istediğiniz proje vardı. Onları da size inceleyeceğim arkadaşlar bu videoda. Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Binance Smart Chain ağı altındaki e, tokenlar gerçekten çok çok büyük riskler içerir. E, çıkan tokenlerin yaklaşık olarak yüzde doksanı dolandırılma amaçlı çıkmıştır arkadaşlar. Scam coin olarak çıkmıştır. Lütfen bunları göz önünde alarak e, DeFi tarafında trade'lerinizi gerçekleştirin. Yani gem tokenlar sizlere çok kısa vadede çok büyük kazançlar vaat ederken aynı zamanda çok büyük paralar kaybetmenize de sebep olabilir arkadaşlar. Ayrıca videonun başında belirtildiği gibi bu kanalda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bu bilgileri verdikten sonra sizlerle beraber gelin e, Low Market Cap avına çıkalım. Şimdi PooCoin uygulamasına giriyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında burada Trade tuşuna basıyoruz. E, burası arkadaşlar bizim için yeni çıkmış olan tokenları daha kolay almamızı sağlayan bir bölüm anlamına geliyor. Burada bakınız auto slippage kısmı var. Bunu kaldırarak şuraya yüze kadar slippage yazabiliyorsunuz arkadaşlar. Normalde ee, PancakeSwap üzerinde slippage yüzde kırka kadar çıkarken burada yüze kadar çıkabiliyor. Ben nasıl yapıyorum? Ben seksende kullanıyorum. Genelde seksen yaparak üstte B N B miktarını, alta token miktarını yazarak e, çok daha hızlı bir şekilde tokenleri satın alabiliyorsunuz launch anında. Burada arkadaşlar Tools diye bir bölüm var. Peki bu tokenlar nasıl bulunuyor derseniz Tools bölümünde Ape New Token Scanner diye bir bölüm var arkadaşlar. Burada bakınız site size bir uyarıda bulunmuş. Most of these tokens are likely not real project or scams. Yani bu tokenlerin çoğu scam'dir, gerçek projeler değildir. Ee, nasıl kontrol etmesini bilmiyorsanız, yani nasıl kontrol edildiğini bilmiyorsanız lütfen bunları almayınız diye bir yazı verilmiş arkadaşlar burada. Benim de yaptığım şey burada yeni çıkmış olan tokenları bulup onların analizini yapıp erken girerek kar elde etmeyi sağlayabilmek. Tabii ki Her şey aslında kodu yazanın, kontratı yazanın elinde olduğu için insanların niyetlerini bilemiyoruz. Bazı projeler scam çıkabiliyor. Şimdi bakınız arkadaşlar, son çıkan projeler burada gözüküyor. Ee, çıkışından itibaren bir dakika geçenler var arkadaşlar. iki dakika, sekiz dakika geçenler var. Bunların içerisinden e, mesela Mini Dogecoin diye bir tane çıkmış. Belki bu scam olabilir ki yüzde doksan beş scam olacaktır. Belki arkadaşlar çok çok güzel yerlere gelebilecektir. Çünkü çıkan tüm tokenlar burada gözüküyor arkadaşlar. Yani şimdi mesela N F T Books örneğini vereceğim sizlere. Şu anda kırk dokuz milyonluk bir e, market cap'i var. Belki de e, birileri bu token'ı gidip de şuradan buldu veyahut da işte çeşitli sniper botlar kuruldu. Sniper botlar bu e, kontratı satın aldı. Dediğim gibi kontratı bulduğumuz yer arkadaşlar, benim kullandığım yer burası. Burada yeni çıkmış olan tokenleri bulabiliyorsunuz. Yani e, bir token'ı erken fark etmek, onu e, işte sniper botuyla yakalamak tamamen e, bu gibi işlemlerle söz konusu olabiliyor. Şimdi e, buralardan mesela bir tanesine canlı canlı bakalım. Neye bakalım? Mesela e, Wrap Gitcoin diye bir tane çıkartmışlar. Şuna tıkladığımız zaman arkadaşlar şu anda market cap'i gözüküyor. Bakınız e, alımlar var. yüz on dokuz dolarlık bir alım var. Şunu bir dakikaya çekelim. Ne göreceğiz? Bir dakikaya çektiğimizde şu şekilde bir chart çıkıyor karşımıza. Şunlar arkadaşlar büyük ihtimalle bot alımları. Bu da e, işte büyük ihtimalle developer'ın kendi alımıdır. Buradan mesela kontratı nasıl e, kontrol edeceğiz hocam derseniz kanala bir tane bot kurduk arkadaşlar. Telegram kanalına gelip onu kullanabilirsiniz. E, arkadaşlara sorarsanız eğer sizi yönlendireceklerdir. Şu kontratı direkt olarak bota yapıştırarak safe olup olmadığını e, görebilirsiniz. Ayrıyeten de arkadaşlar şurada e, kontrat kısmına tıklayarak mesela Wrapped Bitcoin kontratına erişebilirsiniz. Şöyle yapalım. Bildiğimiz yoldan gidelim. E, şu anda altı tane holder var mesela bunun. Kontrat kısmına tıkladığımız zaman bakınız arkadaşlar kontratı verify edilmemiş. Şimdi kontrat verify edilmesi ne demek e, oluyor? Bu tokeni çıktıktan sonra kontratının verify edil, edilmemesi e, şu demek oluyor. Token'ın neler yapabileceğini, yani token sahibinin neler yapabileceğini göremememiz anlamına geliyor arkadaşlar. Bu da gerçekten çok tehlikelidir. Yani bu e, kontratın içinde çeşitli şeyler olabilir. Kontrat e, kilitlenmemiş olabilir. Direkt olarak e, rug pull çekilebilir. O yüzden buradan yani hani direkt olarak girmek, bakınız botlar bile işte doksan altı centlik bir miktarda giriyor içeriye. Biraz riskli olabiliyor. Onun da bilgisini verelim.
E, kontratı da e, verify edilmediği için, yani siteyle paylaşılmadığı için kontratını da inceleyemeyeceğiz. Şimdi yolumuza devam edelim. Preweb, e, ondan sonra N F T Books ve Lucky Hamster tokenları grupta incelememi istenen tokenlardandı. E, Preweb'ten başlayalım arkadaşlar. Preweb'e sitesi falan var. Gerçekten güzel. Adamlar multi-chain çalışıyor. Ethereum ağında da hizmet veriyorlar. Tabii ki nerelere gider nerelere gitmez e, bunun hakkında hiçbir yorum yapamıyorum. Ama grafiklerine baktığımız zaman şöyle üç e, tane tepe yapmış. Şu anda da ortalama yerlerde bulunan bir grafiğini olduğunu söyleyebiliyoruz ve hacimde e, oldukça var ki market cap'ini de görüyorsunuz arkadaşlar, şu anda e, bir milyon doları geçmiş durumda. Peki hocam bunun kontratında ne gibi şeyler varmış? Bunlara bakabilir miyiz derseniz bakınız şuradan kontrata tıklıyoruz arkadaşlar, şu kısımda. Kontratın içine giriyoruz. Bunları kesinlikle öğrenmenizi tavsiye ederim. Kontratta arkadaşlar bir read contract, bir write contract kısmı vardır. Burada e, direkt kodu da görebilirsiniz arkadaşlar. Yani Binance Smart Chain'de eğer adam kontratı verify etmişse burada kontratın içeriğini görebiliyorsunuz. E, ama bunu daha kolay okum, okumak istiyorum derseniz write kontrata girerek kontrat sahibinin kontrat üzerinde neler yapabileceğini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakınız burada burn özelliği varmış. E, bakınız mint özelliği varmış. Şimdi mint özelliği ne demek? Grup üzerinde de bunun hakkında konuşmuştum. Mint özelliği olduğunda arkadaşlar genelde token hakkında çeşitli F U D'lar yapılabiliyor. Mint özelliği şu demek. Karşılıksız token basmak. Yani darphane nasıl karşılıksız para basarsa mint özelliği olan bir kontratta karşılıksız token basabilir. Ama ben sekiz nokta beş üzerinde mint fonksiyonu çalışan bir proje görmedim arkadaşlar. O yüzden mint fonksiyonu yine de çoğu kişi tarafından tehlikeli görülen bir fonksiyon. Hocam peki bu mint fonksiyonu neden kullanıyorlar? Neden e, projelerin içerisinde yer alıyor diyecek olursanız mesela size Cake örneğini vereyim arkadaşlar. Cake örneğinde çeşitli staking yapılıyor. Staking nedir hocam? Belli bir tokenlerinizi harcamamak üzere kilitlersiniz, yatırırsınız ve bunun karşılığında belli bir token alırsınız. Buna staking işlemi e, adı verilir. Bu staking'deki tokenler de havadan gelmeyeceği için mint edilmesi gerekir arkadaşlar. Yani token basılıp çeşitli holder'lara, çeşitli staking yapan kullanıcılara dağıtılması gerekir. Mint buna yarar. Peki rug pull'larda mint nasıl kullanılır? Rug pull'larda mint, developer mint'i çalıştırarak arkadaşlar karşılıksız token basar ve likit kilitli olmasına rağmen ee, işte kontratın içerisinden tokenlerinizi çekebilir. Yani likidi boşaltabilir. Sizin elinizdeki tokenler değersizleşebilir. O yüzden mint e, dikkat edilmesi gereken bir konu ama her mint fonksiyonu olan kontratta kesinlikle rug pull olacak gibi bir kaide yok. Onu da e, söylemiş olalım.
Peki devam edelim. Başka neler varmış? Başka da bir şey yokmuş arkadaşlar. Burada bakınız altı tane özelliği var. Bu özelliklerin arasında Mint de var. Bunu görebiliyoruz. Şimdi N F T Books tarafına geçtiğimiz zaman N F T Books e, biraz daha büyük kalibreli bir proje arkadaşlar. E, tabii belli bir noktaya gelmiş, sonra biraz düşmüş. E, chartlar dört saatlik chart bu arada arkadaşlar. Yani hani gerçekten uzun süreli bir proje olduğundan bahsedebiliriz ki uzun sürede güzel kazançlar sağlatmış. Tabii bundan sonra ne olur dediğim gibi bilmiyorum arkadaşlar. Yani ben burada bir yatırımcı tavsiye, yani yatırım e, tavsiyesi vermiyorum kesinlikle sizlere. Bu benim mesleğim değil, işim değil. Sadece yaptığım araştırmaları eğitimsel niteliklerle sizlere aktarıyorum. Lütfen bunun ayrımını yapın. E, çeşitli ithamlarda bulunmayın arkadaşlar. Bunu tekrar tekrar sizlere söylüyorum. Şimdi buraya baktığımız zaman adamlar elli milyon market cap'e ulaşmış neredeyse. Peki hocam kontratlarında neler var bakabilir miyiz? Yani bu kadar büyük bir para bulunduysa ki anlık olarak elli milyona ulaştı arkadaşlar. Kontratlarında neler var neler yok bir bakalım. E, kontratlarına geldiğimiz zaman arkadaşlar bakınız bu bir copy paste kontrat. Nereden anladın hocam? Bakınız şurada daha önceki kontratların e, yapılma zamanları var. Yani bu adam ne yapmış olabilir? Ben size şöyle yorumlayayım. Farklı kontratlar çıkartıp rug pull çekmiş olabilir. Kontratı gidip başka bir siteden copy paste almış olabilir. Yani bu çok acemice bir şeydir arkadaşlar. Şurada bakınız üç kere, daha öncesinde iki kere burada e, kontrat çıkartılmış. Daha sonrasında en sonunda işte e, altıncı ayın yedisinde çıkartılmış. Önceki zamanlarda da üçüncü ayın birinde çıkartılmış. Bu e, çeşitli kişilerin gözünden kaçmaz. Bunu sizlere söyleyeyim. Onun haricinde e, kontrat sıfır nokta altı ile yazılmış çok çok eski bir kontrat aslında. Çok eski bir Solidity'yi kullanıyor. Onu da sizlere söyleyeyim. Ama bakınız yani bunu nereden baktığımıza bağlı. Şimdi bu standart bir proje olsaydı bunun üzerinden F U D yapılabilirdi. Bunun üzerinden işte bu kontrat copy paste bir kontrat kesinlikle işte rug pull çekilecek diyebilirdi. Ama bakınız arkadaşlar adamlar burada elli milyon market cap'e ulaşmış. Yani bunun dediğim gibi bir izahatı yok. Bir kumar gibi düşünebilirsiniz bunu. Size bir şeyler öğreten bir kumar gibi düşünebilirsiniz. Yani bunu buralardan aldığımız zaman sizi zengin de edebilir. En tepeden aldığımız zaman buralara düştüğü zaman sizi fakir de edebilir. Adamlar kontratı kapatır, hiçbir şey satamazsınız. Elinizdeki parayı da kaybedebilirsiniz arkadaşlar. Bunu her videomda zaten sizlere üstüne basa basa söylüyorum. Şimdi devam edelim. Peki kontratın içinde neler var hocam? Bakalım write contract kısmına giriyoruz.
Write contract kısmında bakın şurada exclude from fee var arkadaşlar. Burada kontrat sahibi herhangi bir cüzdanı fee'den mahrum bırakabilir. Bu ne demek oluyor hocam? Yani alış satışta biz genelde yüzde on ee, şey veriyoruz ya, slippage veriyoruz ya, fee veriyoruz ya. Yani fee e, ne demekti? Vergi veriyoruz aslında. Bu da kontrat sahibi o kişiyi kaldırabilir buradan. Yani o direkt olarak yüzde sıfır fee ile alıp satabilir. Bu anlama geliyor arkadaşlar. Exclude from reward kısmı var bakınız burada. Exclude from reward da kontrat sahibi bir cüzdanı e, gelecek olan işte redistribution tokenlarından, yani hani her işlemde bir token dağıtılıyor holderlara, ondan mahrum bırakabilir. Bundan bahsediliyor. Bunlar da tam tersi çalışıyor arkadaşlar. Yine o kişileri e, dahil etmek için çalışılıyor aynı bölümlere. Burada lock bölümü var arkadaşlar. Burada herhangi bir to- e, token sahibinin kitleme e, söz konusu olabiliyor. Buraya zaman girebiliyorlar arkadaşlar. Sonra max transaction percent var. Yapılabilecek işlemi e, yapılabilecek bir işlemin ne kadar yüzdede yapılacağından bahsediliyor. Eğer kullanıcı e, buraya sıfır yazarsa arkadaşlar e, alım satım yapamıyorsunuz. Onu sizlere söyleyeyim. Bakın bir sürü şey var burada. Feature var. Unlock var. E, o ilgili cüzdanı unlock edebiliyor. Yani adamlar şunu da yapabilir. Bakın bir sürü burada e, karşımıza olasılık çıkıyor. Lockladığı bir cüzdanı, diyelim ki adam kendine yüzde onluk bir token ayırdı. Dedi ki ben bunları kilitledim arkadaş. İşte bir yıllığına kilitledim. Bakınız burada bir unlock bölümü var arkadaşlar. Yani unlock bölümüne tıkladığı zaman o kilitlediği tokenleri de açabilir. Fiyatı aşağılara da çekebilir. Ki e, gerçekten çok yükselmiş. Çok e, büyük paralardan konuşuluyor burada. E, büyük bir vurgun da yapabilir arkadaşlar. Yani bunun dediğim gibi hiçbir şekilde bir garantisi yoktur. O yüzden e, kendi risklerimizi almalıyız. Kaybetmeye göze alabileceğimiz paralar yatırmalıyız. Yani büyük market cap projeler biraz daha güven uyandırabilir ama ne olacağı da kesinlikle belli olmuyor arkadaşlar. O yüzden e, eskiden ownership renounce dediğimiz bir özellik vardı. Bu özellik sayesinde e, çeşitli projeler, sizlere nasıl söyleyeyim, işte değiştirilemez hale geliyordu. Sahiplikten vazgeçiliyordu projelerde ve bu size saydığım özelliklere müdahale edilemiyordu. Ama artık projeler bundan vazgeçtiler. Çoğu kullanmıyor. Neden kullanmıyor? Borsalara girmek için kullanmıyor. Çeşitli amaçlarla kullanmıyor. Böyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Yani o yüzden dediğim gibi bunları göz önüne alın. E, tabii ki burada elli milyon market cap'li bir projeye girmek de e, ve buradan e, büyük bir kar elde etmek de biraz daha zor oluyor low e, budget market cap'lere göre.
Bir diğerine gelelim arkadaşlar. Lucky Hamster. Lucky Hamster yine e, şuradaki bölümden bulunan bir tane hamster e, çakması token aslında. Bunun da e, son zamanlarda bir alış satışı yok arkadaşlar. Bunu da bota okuttuğumuz zaman mint fonksiyonu bulmuyor. Güvenli olduğunu söylüyor ama kesinlikle bilemiyoruz arkadaşlar. Güvenli midir değil midir bilemiyoruz. Burada bakınız market cap'i bin beş yüz dolar. Ee, geçen biliyorsunuz başımıza talihsiz bir olay geldi. Orada da işte market cap'i beş bin dolarlardayken çeşitli yerlere geldi. Sonra F U D'lar oluştu, spekülasyonlar oluştu vesaire vesaire. Ee, canımızı sıkan olaylar karşımıza çıktı. Ama bu dediğim gibi yani bu işin e, olayı. Bu riskleri göze almamız gerekiyor. Yani karımızı çıkartmamız gerekiyor. Diyelim ki bir projeye işte atıyorum yüz dolar para yatırdık. Belli bir X'e geldi. Birazcık o ana paramızı çıkarmaya çalışmamız gerekiyor. Yani ben her zaman bunu söylüyorum. O yüzden çok çok dikkatli olmamız gerekiyor maalesef arkadaşlar. Ondan sonra N F T Books'un e, market cap'ini açmıştım. Burada bakmamız gereken çok bir şey yok. Adamların işte Coin Market Cap linki var. Şu Lucky Hamsters'ın bir de e, kontratına bakalım. Kontrat kısmında arkadaşlar write contract dediğimiz zaman bakınız bu neler yapabiliyormuş. Bu approve yapabiliyormuş arkadaşlar. Burn yapabiliyormuş. Tokenleri yakabiliyormuş. Ee, şu deliver kısımları ne işe yarıyor bilmiyorum açıkçası. Bilenler varsa yorumlara yazabilir. Renounce ownership yapabiliyormuş arkadaşlar. Yani kullanıcıyı değiştirebiliyormuş. Yani bu e, sahiplikten vazgeçebiliyormuş. Set max transaction percent var arkadaşlar. Burada yine yapılacak işlemin yüzdesine e, müdahale edilebiliyormuş. Set e, max transaction wallet var arkadaşlar. Pardon, set max wallet percent var. Bu da bir cüzdanın ne kadar token tutabileceğine karar verebiliyor. Yine transfer ownership var arkadaşlar burada ve update fee var. Bu update fee sayesinde de e, işte efendime söyleyeyim fee'ler e, değiştirilebiliyor, güncellenebiliyor. Yani bir tokenin sahibi bunları yapabiliyor arkadaşlar burada. Her proje için yani bunu e, birinin size balık vermesindense siz kendiniz kendinize alışkanlık haline getirip hangi proje olursa olsun arkadaşlar bakan bir gözle, gören bir gözle girin, inceleyin. Bu adam neler yapabilir burada? İşte riskler var mıdır, yok mudur? Ama bunları yaparken arkadaşlar çok fazla e, sıkıntılı olarak düşünmeyin. Çünkü gidip de bir grupta o arkadaş senin kontratında böyle bir şey var, neden böyle, neden şöyle dediğiniz zaman insanlar üzerine F U D yaratabiliyorsunuz. Bu F U D karşılığında insanlar çok büyük paralar kaybedebiliyor. Siz para kaybedebiliyorsunuz. Bazı kişiler var, tokene yatırım yapıyor, gidiyor orada konuşuyor, işte insanları korkutuyor, tokenin fiyatı düşüyor. Daha sonrasında kendisi de para kaybediyor. Bunları elimizden geldiğince profesyonel bir şekilde yapıp e, profesyonel bir şekilde yolumuza bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Bunlar da sizlere söyleyeceklerim. Dediğim gibi yeni çıkan tokenları PooCoin üzerinden bakabiliyoruz. E, PooCoin üzerinden alış satışlar yapabiliyoruz. Şurada sizlere gösterdiğim gibi swap'ini kullanabiliyorsunuz. Ama bakınız arkadaşlar, buraya swap'i tabii ki kullanmak için cüzdanınızı bağlamanız gerekiyor. E, cüzdanınızı buraya bağlamanız da cüzdan bilgilerinizi bir e, kuruluşa daha vermeniz anlamına geliyor. Bunlar hep risk arkadaşlar. Gerçekten hani bu camiada yeni birisi olmayarak bu camiada çok fazla e, scam projeyle karşılaşmış birisi olarak bağladığınız cüzdanınızı bağladığınız her site bir risktir arkadaşlar. Girdiğiniz to- her token bir risktir. Bunları lütfen göz önünde bulundurunuz. Buna göre işlemlerinizi yapınız. Bu videoluk benden bu kadar olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.